Merhaba, ben Duru Bal. İç Mimarlık ve Çevre Tasarımı 3. sınıf öğrencisiyim. Buradaki derslerimiz ezberden uzak, araştırma ve hayal gücümüze dayalı dersler. Proje derslerimizde dönem içinde ve dönem sonunda yapılan jürilerde sektörün saygıdeğer isimlerini ağırlıyoruz. Onlarla tanışıp onların da projemizle ilgili geri dönüşlerini alabilme fırsatı buluyoruz. Erasmus ve Global Exchange programlarımız da mevcut. Bunlardan faydalanmak isteyenler bir ya da iki dönemini yurt dışında geçirip tekrar buraya geri dönüp devam edebiliyorlar. Üniversitemizde bütün kaynaklarımız ve derslerimiz İngilizce olduğu için uluslararası çapta iş yapabilecek kapasitede mezun oluyoruz. Güncel müfredatımız sayesinde yeni nesil derslerle tanışma fırsatı buluyoruz. Örneğin biyotasarımın temelleri, iç mimarlıkta dijitalleşme gibi. Aynı zamanda renk ve aydınlatma derslerimizi de Collide laboratuvarında işliyoruz. Maket atölyemizin yanında 3D printer ve lazer kesim makinelerimiz de mevcut. Bu sayede okuldan hiç çıkmadan maketlerimizi burada da yapabiliyoruz. Bunların hepsinin bir iç mimarlık öğrencisi için çok değerli olduğunu düşünüyorum.